Evet arkadaşlar, şu anda buğday ektiğimiz tarlaya silindir çekiyoruz. Ufak bir kısa bir video yapam dedim sizlere. Tarlamız bu. Yaklaşık olarak 70 dönüm. Allah'ın izniyle bunu bugün bitireceğiz. Fazla sürmez zaten silindir. Kilometre olarak 7.20 ile çekiyoruz. Yani 7 kilometre ile. Silindirimiz de bu. Traktörümüz de Case 145 2012 model olması lazım. Şu anda yaklaşık olarak yani 9 ila 10 yaşında bir traktörümüz. Bu yan tarafta komşumuzun at oteli. Burada bahçesi olmayanlar atlarını buraya getiriyor. Burada bakılıyor. Burada biniyorlar. Buranın işlerini de biz yapıyoruz. Her sene bir bölmesine sabanla sürüyoruz, hazırlıyoruz. Çimin ekiveriyoruz. At çimi. Evet, şuraya, şu yan taraftaki yere yeni hazırladık. Sesim belki düzgün gelmeyebilir. Şu anda ilk videolarımı yapıyorum. Daha yeniyiz. Samsung S20 Ultra 5G ile çekim yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Daha yani 4-5 tane üyemiz var. Anca yavaş yavaş çıkacağız sizlere. Danimarka'daki çiftlik hakkında, çiftçilerin nasıl çalıştığı hakkında elimden geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Tabii sizlerin desteğiyle. İşte şurası yeni ekildi. Seneye burası hazır olacak. Hayvanlar için, atlar için otu çıkar. Ondan sonra diğer yan tarafı süreceğiz. Her sene bir tarafa 12 tane bölme var. Evet, silindirimiz de bu. Bu da bizim şu yan taraf kompostomuz. Şurası da kompostomuz. Yazları Ekim'den önce oraya, yani bu kompostolara tarlalar atıyoruz. Başka hayvan tersi falan atmıyoruz.